Herkese Çin'den selamlar. Birkaç gün önce size bir anlaşmadan bahsetmiştim. O gün depozitomuzu ödemiştik. Bugün de numuneler hazır olmuş. Gelin bir numunelere bakalım. Neler varmış, nasıl elbiseler hazırlamışlar. Hep beraber bir inceleyelim. Yine metroya kadar tabii ki de bisikletle gidiyoruz. Burada bisiklet sürmek gerçekten büyük kolaylık sağlıyor. Şöyle bu bisikletler kiralık, aylık 20 yuan gibi bir ücret ödüyoruz bunlara ve bir ay kullanabiliyoruz. Gayet güzel bir hizmet. Hem spor yapmış oluyoruz hem de işte kısa mesafelerde işimizi hallediyor. Böyle. Şimdi numuneleri görmeye toptancıya geldim. İki tane de böyle içecek aldım. Bakalım ne durumda. Evet, şimdi mağazaya geldim. Numunelerimiz hazır. Gördüğünüz gibi şöyle 3 seri halinde. Toplamda bir 1000 tane seri üretime başlayacağız. Burada bu arada dilencilere bahşiş vermek istiyorsanız QR kodla veriyorsunuz. Evet, biz siparişi de bu şekilde tamamlamış olduk. Bundan sonraki aşamada artık üretimi teslim alacağız ve ihracat aşamasına geçeceğiz. Bugün de böyleydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.